Arkadaşlar herkese Hayırlı günler dilerim Burada güzel bir şelalete geldik ee, Buradan bütün benim Grup kardeşlerime Selamlarımı iletiyorum Türkmen İnsan Hakları grubu olsun ee, Türkmen Kardeşler grubu Türkmen eli Altın Köprü grubu kardeşlerime Şu Güzel videoyu almanı ediyorum Güzelliğe bakın burada İki, iki buçuk saattir daha çıktık, yürüdük arkadaşlarla beraber. Ee, şu an geldik birinci şelalete. Daha fazla başka şelalesler de var. Bakın bu güzelliğe. Şu dağdan eriyor su var, ne güzel.